Arkadaşlar Y K S açıklanmış. Sabah sabah uyandım. Şimdi bakacağız. Bakalım nereye kazandım. Ee, sonucum bir şeye yarasın diye de e, şey videosu çekiyorum. Reaksiyon mu ne? Arkadaşlar açıyorum ama çökmüş site. <laughs> Arkadaşlar girdim şifreye ve gönder yapıyorum.
Ne?
Dur. Aman. Sözlerde yüz otuz dört bindeyim.
Az mı?
İyi gibi. Sadece onda iyi.
Ha?
Bir de Gençlik Merkezi önünde toplandı.
He, sözler iyi ya sadece.
Bayramda yürüyüşe geçen kalabalık on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda geç saatlere kadar demokrasi nöbeti tuttu.
Hani iki bin yirmi bir gibi olacaktı.
Kayserililerin on beş Temmuz'da buluşma noktası Talas Paraşüt İndirme Alanı'ydı. Binlerce kişinin katıldığı etkinlikte üç bin otuz sekiz metrekarelik Büyük Türk Bayrağı açıldı. Birçok kentte anma etkinliklerinde meydanlar dolup taştı. Saatler sıfır sıfır on üçü gösterdiğinde ise on beş Temmuz darbe girişiminde olduğu gibi seksen bir ildeki tüm camilerde aynı anda sela okundu.
En düşük emekli maaşının kaç lira olacağı netleşiyor.
Kötü almışım. Sadece sözlerim iyi.
Kritik gün bugün. Ek emekli zammına ilişkin madde vergi düzenlemesiyle birlikte meclise sunulacak. En düşük emekli maaşının on iki bin lira olması bekleniyor. on bin liranın altında maaş alan emeklilere yapılacak zam büyük oranda netleşti.
iki yüz binlerde beklerken üç yüz binlerdeyim.
En düşük emekli maaşının on iki bin liraya yükseltilmesi planlanıyor.
üç yüz yetmiş üç bin. Ama şeysiz, okul puansız üç yüz elli bin.
En düşük maaşı on bin liranın altında olan üç milyon sekiz yüz bin emekli var. S S K ve Bağkur emeklileri bu ay yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranında zam alacak. Ancak herhangi bir düzenleme yapılmaması halinde bu üç virgül sekiz milyon emekliden bir milyon yedi yüz seksen bini on bin lira almaya devam edecek.
Neyse arkadaşlar bu kadardı. Kötü almışım.
Ekonomi yönetimi işte bu sorunu aşmak için çalışma yaptı.
Ne oldu?
on bir bin beş yüz lirayla on iki bin beş yüz lira arasında etki analizleri yapıldı.
Son girdiğimden iyi ama beklediğimden daha az.
Hem oluşacak toplam maliyete hem de daha çok prim ödeyenler
Sosyalden bir yanlışım. Türkçe'de iyi.
yirmi altı doğru dokuza yanlış ama şey yaptığımda yirmi altı değil, daha daha fazla yapmışım demek.
açısından bir maaş adaletsizliği yaratılmamasına dikkat edildi. En düşük emekli maaşı on iki bin lira olarak belirlenirse üç milyon iki yüz bin kişinin maaşı on iki bin liraya tamamlanmış olacak.
Demek ki herkes iyi yapmış.
Bu da kırk milyar liraya yakın bir maliyet anlamına geliyor.
Ha, İkinci girdiğin şey.
Bu maliyetin ödenmemiş prim borçlarından karşılanması için tahsili sağlayacak yeni adımlar atılacak.
Bu daha iyi ama. Daha iyi çekmişim ama beklediğimden daha az.
Sözelde öğretmenlik falan gelir herhalde.
En düşük emekli maaşına ilişkin maddenin hazırlanan yeni vergi düzenlemesine eklenmesi kararlaştırıldı.
Sözelim iyiymiş arkadaşlar benim.
Paket Salı günü meclise sunulacak.
Ya eşit ağırlıktan da benim bölüm gelir mi?
Vergi düzenlemesinin çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınması ilkesi Doğrultusunda hazırlandığı vurgulanıyor.
Aa,
Taslakta vergi adaletinin güçlendirilmesi, sermayeye yönelik vergi uygulamaları getirilmesi ve doğrudan vergilerin
Sayısal iki yüz kırk beşe de puan.
arkadaşlar beklediğimden çok az geldi.
payının artırılması için düzenleme önerileri bulunuyor.
Ben böyle beklemiyordum.
Vergi cezalarının artırılması ve istisnaların kaldırılması yönünde hükümler de yer alıyor.
Böyle çok az geldi ya. Ben böyle beklemiyordum.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu erken seçim tartışmalarını spekülatif olarak değerlendirdi.
Anne yoktu orada ya K S.
Partisindeki istifaların partiyi etkilemediğini belirten Dervişoğlu, Koray Aydın'ın istifası için ayrı bir parantez açtı.
Okulum benim Anadolu Lisem çok düşük şey verdi.
Onun istifasına üzülmediğimi söylemem dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu erken seçim tartışmalarını değerlendirdi.
yirmi iki doğru yapmışım sözelden.
Türkiye'nin bir yılda üç kez seçime gittiğini kaydeden Dervişoğlu, tartışmalar için spekülatif yorumunu yaptı.
dört toplamda on dört. on dördü dörde böl.
Ben böyle bir süreçte bu tartışmaları
Kaç
Ablamın sınavı
spekülatif buluyorum.
oldu lan?
açıklanmış.
Zaten bugün konuşuyorlar, iki buçuk yıl sonra yapılmasını öngörüyorlar. Erken seçim dediğinizde istediğinizde onu hemen gündeme getirmek lazım.
Türkçeden iyi yapmışım.
O gelişmeleri biraz vadeli süreççi ya da uzun vadeli senetler gibi görüyorum.
Şu Y olan şey mi? T Y T şey değil mi? Mühendislik yapmak.
Dervişoğlu, İYİ Parti Afyonkarahisar Değerlendirme ve İstişare Kampı'nda gazetecilerle bir araya geldi.
Baksana puan şeylerine, kötü değil bence.
Yerel seçimlerin ardından partisinde yaşanan istifaların
Bu ikinci sınavın şeyi değil mi?
Hmm.
partiyi etkilemediğini söyledi.
Salak, sayısaldan da puan gelmiş yine.
Dervişoğlu, grup toplantılarına ve kampa katılmayan İstanbul Milletvekili Murat Akburak için arkadaşlarımı görevlendirip kendileriyle görüşmelerini sağlayacağım diye konuştu.
Sayısaldan iki yüz kırk beş geldiyse sayısaldan da bir bölüm gelir.
İYİ Parti'de sürekli tartışma varmış gibi bir algı var. Başka bir takım hesapları, idealleri olan insanlar olabilir.
T C'mi göstermeden göstereyim size.
İstifaların bizi etkilemediğini konuştuk.
Netleşti mi?
Sorumluluklarının icaplarını yerine getirmeyen ve o sorumluluğu taşımayan insanlar çıkarsa bunların sıfatları ne olursa olsun onlardan ben de istifalarını isteyebilirim.
Of, netleşmiyor neyse. Bu kadardı.
Dervişoğlu, Koray Aydın'ın istifası için ayrı bir parantez açtı.
Bak okul puanı nasıl işime şey yapmış, bok etmiş.
Koray Bey'in istifasını diğer istifalardan ayırırız.
üç yüz elli dört bindeymişim. Okul puanı eklenmiş üç yüz yetmiş üç bin yedi yüz kırk dokuz.
Onun istifasına üzülmediğimi söyleyemem. Başka bir hukukumuz var dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la İYİ Parti'nin eski Genel Başkanı Meral Akşener'in görüşmesi partide tartışmalara neden olmuştu.
Ben böyle beklemiyordum. Herkes iki bin yirmi bir gibi olacak dedi. Umutlandırdı.
Dervişoğlu bu konuyla ilgili bir açıklama yapma ihtiyacı duymadığını söyledi.
Daha kolaymış demek ki. Bana zor geldi.
Kim ne yapıyor diye merak ettirecek bir durumu yok.
Herkes zor zor diyor. Mahsus zor diyorlar, nazar değmesin diye.
İYİ Parti'nin genel başkanı benim. İYİ Parti'nin ne yapacağına ben karar veririm dedi.
Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Zaten <laughs> üniversite okuyorum.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump e, suikast girişimine uğrayan başka eski
<laughs> Psikoloji bölümündeyim zaten. Öylesine girmiştim. Hadi bay bay.